Rana Hanım.
Ne işin var senin burada? Benden habersiz nasıl içeri alırlar seni?
Vallahi siz beni silmeye çalışsanız da çalışanlar beni unutmamış demek ki.
Hemen terk et burayı. Haluk seni görmeden çık git buradan.
Ben de sizi beni biraz daha ciddiye almanız konusunda uyarmaya gelmiştim.
Ne demek şimdi bu? Benden ne istiyorsun Melisa?
Savaşı istiyorum. Eski hayatımı geri istiyorum. Ha siz anlamamakta ısrarcısınız. Ama yapmak zorundasınız. Yapacaksınız.
Ne demek şimdi bu? Tehdit mi?
Aynen öyle. Yoksa ben konuşmaya başlarım. Kardeşinin nasıl bir adam olduğunu herkes öğrenir.
Yapamazsın böyle bir şeyi. Bu senin hayatını da mahveder.
<laughs> E ben her şeyi göze aldım ama.
Melisacığım, Savaş'ın neden sana geri dönmediğini ben de anlamıyorum.
Çünkü burnunuzun dibinde olup bitenden haberiniz yoktu o yüzden Rana Hanım.
Böyle bir şey olması mümkün değil.
E mümkün. Savaş'la Nazlı beraber.
Olamaz böyle bir şey.
Ya ben sizi fazla büyütüyorum galiba gözümde. Ya siz onları en kısa zamanda ayırırsınız Rana Hanım. Ya da ben konuşmaya başlarım. Yaşadıklarımı tek tek anlatırım. Çok ciddiyim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.